E, işte Mustafa Öztürk olayı yaşandı daha geçen. E, siyaset, yani niye siyaset sahiplensin? Mustafa'nın söylediklerinden oy getirir mi adama? Mustafa'yı harcasalar işte üç beş tane adam timsah gözyaşı döker. Birkaç tanesi ay kötü yaptılar bu ilahiyatçıya filan derler. E, ama bir de büyük kitlelere olan cemaatlerin, tarikatlara yapın. E adamlar yürüyor. Bin kişi yürüyor, on bin kişi yürüyor, üç bin kişi yürüyor filan. Tutukla tutukla bitmiyorlar. E, e, bir tanesi tek bir adam ve e, Mustafa'nın söylediği bir inanç da değil. Bir inancı çözüyor. Yani e, geleneksel bir tabuyu inancı düşünmenin konusu yapıyor. Düşünmenin konusu olduğu an zaten e, genel ortak kanılarla Mustafa Öztürk'ün diğer ilahiyatçılardan farkı e, etkileme alanı diğer meslektaşlarına, hatta yaşıtlarına, hocalara filan nispetle biraz fazla olması. Şimdi siyasi iktidarın e, dinle olan ilişkisi, ideolojik ilişkisi e, ve iktidarda kalması halkın rızasına dayanmak zorunda olduğundan, yani seçimlerle sürekli bu iktidarın ömrünü uzatma ihtiyacı hissettiğinden halka ihtiyacı var. Halka ihtiyacı varsa ve bu ihtiyaç duyduğu halk dini duyarlılığı olan bir halksa, tabii dini duyarlılığı olan e, ideolojik gruplarla ittifaklar kurmak zorunda. E, her zaman e, cemaatler, tarikatlar filan daha avantajlı ittifak ögeleridir. Yani diyelim ki Dücane Cündioğlu ittifak kursan ne olur, etine budune yani. Üç tane okuyanı varsa hani kitapları ne kadar satıyor? Adını sorsanız bilen, bilen kaç kişi vardır. Dolayısıyla ne kadar bir insan zeki, entelektüel, derin filan olursa olsun, E, siyaset bakımından bunun bir değeri yoktur. E, ama bir cemaat liderinin, bir tarikat liderinin, bir filan abilerin, bir vakfın filan bunların her zaman siyasal bir şeyi vardır, etki alanı vardır ve siyaset bu etki alanını kullanmak ister. Şimdi siyasetçiler şey der, biz bu bilek gibiyiz, bu dini gruplar, tarikatlar parmak gibi ama hepsi bize bağlı.
Oysa öteki tarafta tarikatlar da aynı söylüyor. Biz bu bilek gibiyiz. Bütün partiler parmaklar gibi. Şimdi bu numarayı herkes kendi e, tabanına söyler. Herkes kendisini merkezde addeder. Diğerlerini parmaklar gibi kendisine bağlı organlar derecesine ya da derekesine indirir. Şimdi e, Mustafa'nın bir cemaati yok. E, bir e, şeyi falan da yok. Tek bir ilahiyatçı. E, zaten e, entelektüel seçimleri, yani modernist olması itibariyle herhalde modernist diyebiliriz. Tarihselci falan diyorlar. E, ben onu kendilerinin bile doğru kullandığına inanmıyorum. Yani o bir tamamen bir yanlış anlamadır. Tarihselcilik e, şey gibi, Mutezile'ye kaderiye denmesi gibidir. E, kader karşıtlarına kaderiye denmiştir gibi. Şimdi e, dolayısıyla e, bir gazetede yazıyor. E, televizyonlara çıkıyor. E, düşüncelerini düzgün ifade ediyor filan. Dolayısıyla belli bir etki alanı var ve rahatsız edici şeyler söylüyor. Ben kendisine de demiştim. E, bunlar tehlikeli işler. E, kutsal, kutsalı düşünme konusu yaptığın takdirde e, problemli alana girmişsin demektir. Bunun bir bedeli olur. E, ama inanmış bir adam. Herkesin kendi tercihi. Katılmak zorunda değilim. Değiliz hiçbirimiz düşüncelerine ama düşüncelerini dediğin gibi, istediği gibi düşünmesi ve ifade etme onun en, en temel e, insan hakkıdır. E, bu insan hakkının bir yurttaşlık hakkı olarak da yaşadığını varsayıyoruz. Yani içinde bulunduğumuz toplum bu insan haklarına e, e, çiğnenmesine izin vermeyecek e, bir güçtedir diye umut ediyoruz hala. Fakat ne olduysa birdenbire bir hafta içerisinde e, emekliliğini istemek ve e, işte fındık toplayacağım, balık tutacağım filan dedi. E, karşı taraf rahatlamış görünüyor. Çünkü hedefe ulaşıldı. E, ve bunun da o e, videoda yayınlanan ifadelerden dolayı, yani e, öyle bir laf var, bazıları ite şey yapsan e, yemez filan gibi, böyle şimdi tam hatırlayamadım, ağır bir ifade. E, bazı laflar yenilir yutulur gibi değildi. Fakat e, özel sohbetlerden alınan e, bir şeyle e, kesitle bir insanın ne söylediğini e, üzerinde yargıda bulunamazsınız. E, şimdi ben de e, yanlış bir algılama olmasın diye muhaliflerini dinledim. Nasıl algılıyorlar diye. Şimdi o bakımdan e, bir ilk tespitimi söylüyorum. İlk tespit şu. E, Mustafa Öztürk burada kişisel bir görüş söylemiyor. Bu ilahiyatta, tarihte çokça tartışılmış. Bunlar zaten söylenilmiş şeyler falan filan deniyor. O da onları tekrarlıyor. Şimdi nedir konu? Konu e, Kur'an'ın manası Allah'tan, lafzı peygamberden olabilir mi? E, Mustafa Öztürk'ün kitabında şey diyor, ben bu konuda konuşmak istemiyorum, ağır gelir diyor. Yani fincancı katırlarını ürkütmek istemiyorum diyor. Kibarca çocuk söylüyor kanaatini. Ama olmaz. Yani böyle bir bilim adamı ben bu konuda konuşmak istemiyorum filan, bunu tasavvufta bazı şeyhler söyler. Sizin mertebeniz daha gelmedi, biraz ileride söyleyeceğim filan falan. Bir bilim adamının böyle bir hakkı olmaz. Bu tutumu ben doğru bulmam. Ee, ama belli ki şeyden e, genel muhaliflerinden, ilahiyattaki karşı daha gelenekçi e, cepheden e, onların şeylerini çekmek istemiyor. Öyle e, anlaşılıyor. İyi ama bu konu çok konuşulmuş filan diyor. Baktım televizyonlarda filan da söylüyor. Bu doğru değil. Bu konu hiç konuşulmamıştır. Tarihte de e, lafzı peygambere ait, manası Allah'a aittir filan diye e, bir grup, bir ekol filan böyle bir şey çıkmamıştır. Buna hiç kimse izin vermez.